Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Scary Teacher'dan intikamımı alacağım. Annemin intikamını acı acı alacağım arkadaşlar. Şu anda Scary Teacher'ın evindeyiz arkadaşlar. Ona şaka yapmak için bir şeyler bulmam gerekiyor. Hadi gelin evi beraber gezelim. Evet, şimdi şaka için bir malzeme arıyoruz. Bakalım etrafta neler varmış. Burada bir dolap var. Hadi bunu açalım. İşime yarayacak bir sürü şey var. Bu da ne böyle? İçinde toz var. Aa, bu kaşıntı tozu. Tamam, bu benim işime yarayabilir. Görüyor musunuz? Scary Teacher yukarıda ve lavaboda. Arkadaşlar Scary Teacher şu anda banyoda. Benim de bunu gidip onun kremine dökmem gerekiyor. Hadi beraber yukarıya çıkalım. Sessiz olmamız gerekiyor. Şimdi Scary Teacher'ın kremini bulmamız gerekiyor. Hadi gelin beraber arayalım. Nerede olabilir ki? Burada yok. Burada hiç yok. Gelin bir de oraya gidelim.
Will punish you, you little.
O ses de neydi? Hızlı olmam gerekiyor. Sanırım geliyor. Bunu karıştıralım, karıştıralım, karıştıralım. Şimdi ben kaçıyorum. Evet, şimdi buraya saklanacağım. Sizce iyi mi? Neyse, konuşmayalım.
Televizyonum, televizyonum, canım televizyonum. <laughs> Televizyon izlemeyi çok seviyorum. <laughs> Yoksa burada birisi mi var? Hissediyorum bir şeyler. Sanki burada birisi var gibi. Yalnız değilim gibi hissediyorum. Aa, buralarım çok gerildi birden. Krem sürmeliyim hemen. Kremim nerede benim? Kremim nerede? Krem. Kremim neredeydi? Kremimi bulmam lazım. Sanki birisi var burada. Kremim nerede? Aa, burada yok kremim. Kremimi bulamıyorum. Acaba burada mı benim kremim nerede? Aa, buradaymış. Kremimin burada ne işi var ya? Hemen sürmem lazım. Her yerim gerildi. Oo. Ay, oo. Ay ne oluyor? Bu nasıl bir krem ya? Ay kaşınıyorum. Oo, oo. Aa, her yerim kaşınmaya başladı. Aa!
Arkadaşlar görevimizi başarıyla yerine getirdik. Onun kremine kaşıntı tozu ekleyerek mükemmel bir şey başardık. Onu sinir etmeyi başardım. Hadi artık buradan gidebiliriz.
Aa! Demek sen
Hayır, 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 gelme. Lütfen gelme, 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 gelme.
Gel buraya. Sen benim evime nasıl girdin?
Vallahi istemiyorum, gelme, gelme.
Gel buraya.
Gelme, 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 gelme. Arkadaşlar başaramadık. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Bugün yanımda bir konuğum var. Hemen gösteriyorum.
Aa, benim. <laughs> Eylül'ün konu benim. Eylül benim evimde ve bana tuzaklar hazırlamaya çalışıyor ama ben izin vermeyeceğim. Arkadaşlara izin vermeyeceğim.
Çok izin vermeyecek arkadaşlar. Az önce başaramadım ama şimdi başaracağım. Görecek o.
Başaramayacaksın Eylül, başaramayacaksın, buna izin vermeyeceğim. Ne yapacaksın bana bu arada Eylül?
İğne batıracağım.
Ne? Ne? Bana iğne mi batıracak? Sakın yapma Eylül, sakın yapma, sakın yapma.
Yapacağım, yapacağım, yapacağım. Göreceksin sen.
Yapamayacaksın. Ben buna izin vermeyeceğim.
Hayır, vermek zorundasın. Vermek zorundasın.
Aa, ne kadar güzel. Ne kadar güzel dinleniyorum şu anda, değil mi arkadaşlar?
Koşamıyorum arkadaşlar.
<laughs> Hiçbir şey yapamayacak bana Eylül arkadaşlar. Eylül'e çok fazla güvenmeyin bence.
Bakalım.
<laughs> Eylül. <laughs> Aa, o ne Eylül?
Bunu alacağım.
Ne aldın?
Alamıyorum.
Hadi bakalım.
Evet, şimdi iğneyi bulmam gerek. Bakalım iğne nerede?
Ya iğne yok ki orada. Daha nasıl bende iğne ya? Bende iğne bir iğne yok. Yakalayacağım şimdi seni, bak orada geziyorum. Bence saklanmalısın Eylül.
Ay.
<laughs> Bence saklanmalı Eylül. Hemen yakalayabilirim ben onu. Ben bu konuda çok başarılıyım. Yani yakalama konusunda birilerini yakalama.
Aa, bak burada.
<laughs> Aa, ne çabuk buldun iğneyi ya. Oo, nereye koyacaksın onu?
Buldum.
Oraya götürme o iğneyi. Sakın oraya koyma sakın. Ay.
Koydum.
Oh my God. Oh my God. Ben şimdi o iğnenin üstüne mi oturacağım?
Evet.
Hayır, oraya gitmemeliyim. Kesinlikle benim mutfakta işlerim var ya.
<laughs> Bak beni yakalayamıyorsun.
Aa, benim mutfakta çok işim vardı aslında bugün.
Aa, ben bunun üstüne şey koyacaktım. Beni yakalamadan onu yapmam gerek. Ay.
Ya, çaktı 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 köfteyi çaktı. Aklımı karıştırmasın.
Ay gelme. Ay gelme.
Aa, yakalıyorum arkadaşlar. Eylül'ün peşine verdim. Yakalayacağım seni Eylül. Göreceksin gününü. Kaçamazsın benden. Gel buraya.
Gelmemen gerekiyor. O dışarıya çıktı.
Ya nereye gittim ben ya? Kafam karıştı herhalde. Aa, şuradan gene gireyim bari mutfağa. Neredeyim ben? Şuralardan bir yerden girmem lazım. Burası benim evim. Burası benim evim.
Ben nereye gidiyorsam?
Eylül seni yakalamam lazım. Çok kafam karıştı ama ya. Hemen buradan çıkmam lazım. Eylül bunu sana göstereceğim. O iğneyi bana karşı kullanamayacaksın Eylül.
Şimdi o iğneyi sana batıracağım, göreceksin.
Hayır, buna izin vermeyeceğim. Ben seni yakalayacağım. Bundan emin olabilirsiniz. Ben Eylül'ü yakalayacağım.
Yakalayamayacak arkadaşlar.
Gel gel üstüme gel Eylül. Üstüme üstüme gel Eylül. Nereye gidiyorsun şimdi? Oo, iğne çok kötü duruyor orada ya. Oo, onu yapmasaydın keşke Eylül. Üşüyorsan onu üstüne örtebilirsin Eylül.
Deneyeyim mi?
Evet, havalar soğuk yani. Bence dışarıya da çıkıyorsun bak. Ne dersin?
Evet evet. O senin üstünde kalsın. Senin olsun hatta o. Onu sana hediye ediyorum Eylül.
Koyayım mı?
Sen çok iyi bir kızsın Eylül. Böyle bir şey yapmazsın bence.
Koydum.
Ay Eylül. Oyalıyorum onu ama bir türlü vakit geçmiyor. İçeriye giremedim yani.
Tamam ben gidiyorum.
Bahçeye mi gidiyorsun? Ben de bahçedeyim. Keşke seni orada görsem de yakalasam.
Sen neredesin ki?
Neredeyim ben ya?
Geleyim mi yanına?
Neredeyim ben ya? Gelsene Eylül.
Ama kaçarım, ama kaçarım arkadaşlar.
Gelsene gelsene.
Bilmiyor, kaçarım ben oradan.
Evet Eylül sen çok güçlüsün. Bence kaçarsın. Gel gel. Hadi gel Eylül gel. Aa, kendine güveniyor musun?
Güveniyorum tabii ki.
Aa, gel o zaman hadi bekliyorum seni. Bak ben öbür taraftayım. Dön orayı dön. Dön. Biraz daha git bakalım Eylül beni görecek.
Aa sen bak mutfağa girdin.
Oo, ben içeriye girdim ya.
Aa gidiyorsun sen oradan.
Ya bu çok kötü bir şaka olacak. Of. Ya Eylül ben de bunun intikamını senden almazsam Eylül.
Çıktım.
Bana da scary teacher demesinler. Eylül.
<laughs>
Eylül.
Ama neden sen nereye gidiyorsun?
Oo. Demek ki orada bir hata var. Ha, yapamadın demek ki.
Yaptım bak gidiyorsun.
Bakayım ya. Neredeyim? Merdivenin arkasına baksana be kadın.
Ah.
Aa, çok acıdı canım.
Aa babana baktı.
Çok acıdı canım. Eylül. İntikamı çok acı olacak. Bunun intikamını alacağım senden Eylül.
Ben kazandım.
Olamaz.
Arkadaşlar başaramamıştım bir öncekinde, şimdi başardım. Ne düşünüyorsun?
Ay. Aa, hiç iyi şeyler düşünmüyorum çünkü şu anda çok canım acıyor ya. Niye yaptın bunu bana Eylül? Ben bunu hak edecek ne yaptım ya?
<laughs>
<laughs> Aa, Eylül.
Evet seni yendim.
Eylül sen neden sürekli benim evime geliyorsun ya? Gelme be kızım gelme.
Ama sen de güzel bir öğretmen ol.
Kimse benim evime gelmesin. Benim çok kötü tuzaklarım var.
Arkadaşlar bir sonraki bölümde görecek o günü, daha kötülerini yapacağım.
Çok kızgınım, çok sinirlendim sana Eylül, bunun intikamı acı olacak. Gel benim evime gel gel bekliyorum seni. Annenle birlikte gel Eylül ne dersin? Ha?
Hayır annemi katma bu işe.
<laughs> Evet evet annenle gelsen daha iyi olur. Anneni çok seviyorum. Zavallı kadın.
Nerede annem bu arada?
Bilmiyorum.
Arkadaşlar annemi ele geçirmiş.
<laughs> Her an sürprizlerim olabilir. <laughs> Bekleyin arkadaşlar.
Görecek gününü arkadaşlar.
Görüşeceğiz. Hepinizle görüşeceğiz. <laughs>
Arkadaşlar bu şekilde Scary Teacher'ı her zaman yenmemi istiyorsanız like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar. Şurada da ya da şurada ya da şurada bir yerlerde Instagram adresimiz yazıyor. Oradan da bizi takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Öptük, bay bay.